Kim o?
Genel müdür olmanda Teoman'ın etkisi oldu mu?
Nasıl olacak ya? Ben gişe memuru muyum? Ben zaten hazinenin başındaydım.
Birilerine demek ki etmemiş.
Sen o küçücük beyninle ne, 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 ne dememi istiyorsun? Ben ne konuşayım ha? Senin işine ne gelir, ne söyleyeyim? Sen manipülatif birisisin. Sen ne benim ne söylemek istediğimi söyle. Ondan sonra bu saçma sapan iş bitsin söyle.
Birileri gerektiğinde güç kullanarak senin önünü açmış ya. Hiç şüphelenmedin mi sen? Ben bütün bunları hak edecek ne yaptım acaba diye.
Ya sen biraz aklını kullanır mısın? Senin hayatın boyunca ismini bile telaffuz edemeyeceğin okullardan burslu olarak en yüksek derecelerle mezun oldum ben, tamam mı? Benim odamda her yerde plaket dolu. Hayatım başarıyla dolu benim.
Başarı derken?
Ha?
İsmail Hakkı abiye icra başlatıp mallarına çökmek gibi mi?
Ya ben kimsenin malına çökmedim.
Müstakbel kayınpederinin çökmesini sağladın ama.
Matematik, analitik, kafam basıyor mu işimi yaptım.
E tabii orası kesin. Benim asıl merak ettiğim ne biliyor musun? Bu iş karşılığında ne aldığın?
Bak biraz zeki olmaya ne dersin? Ben zaten hazine departmanının başındaydım. Bugün yarın illaki genel müdür olacaktım. Anladın mı? Kimseye bir ihtiyacım yok. İsmail Hakkı'ya gelince Allah rahmet eylesin. Tamam, bizim kurumumuza geldiğinde iş işten geçmişti. Ben de işimi yaptım ve bunun karşılığında hiçbir şey almadım, bunu merak ediyorsan.
Berrin Ejder.
Berrin'i karıştırma. Berrin'i karıştırma.
Sen hakikaten kapılmışsın ya. Berrin Ejder'in seni sevebileceğine inandın mı peki?
Kes sesini!
Hepsi bir kadın için miydi bunların? Para, pul, şan, şöhret, mevki. Sen hepsini bir kadın için yaptın değil mi?
Sana ne? Kes sesini bak. Eğer bir daha Berrin'den bahsedersen buradan kurtulursan var ya, senin de dilini koparacağım. Dilini koparacağım senin.
Ya sen hakikaten Berrin Ejder gibi bir kadının seni sevebileceğine inandın mı ya?
Ya sen inanamayabilirsin. Seni ilgilendirmez bu.
Tamam anlat o zaman. Nasıl oldu da bu meşhur sosyetik güzel senin sevgilin oldu? Anlat.
Sana ne? Seni ilgilendirmez.
Aslında bu bütün ülkeyi ilgilendiriyor da sen hala olan bitenin farkında değilsin.
Bu yaptığını çok iyi biliyorum ben. Bunun adı aşağılık kompleksi. Sana göre zaten ben bir şey başarmış olamam. Berrin gibi bir kadın beni sevmiş olamaz. Ben zaten bir şey yapsam, bir şey başarsam kesinlikle bunun altında bir bitkeniği vardı, öyle mi? O zaman nasıl sığınacaksın değil mi bahanelerin altına? Biz ezildik, bizi ezdiler. Ee, ağzımızla kuş tutsak da bize bir şey yaptırmıyorlar. Nasıl diyeceksin? Bu bahanelerin altına sığınamazsın, öyle değil mi? Sen özgüven problemi olan bir çocuksun. Bunu kabul et Ahmet.
Öyle diyorsun.
Öyle diyorum. Kimsenin bir şey yapmana mani oluyor. He? Sen kimsin biliyor musun? Kimsenin umursamadığı, hiçbir kimsenin umurunda olmayan bir paçavranın içerisinde kendine muhabir diyen bir eziksin.
Berrin Ejder, babası, ağalar, paşalar, beyler artık bu işin içinde başka kim varsa seni kullanıp attılar. Asıl sen hala bununla yüzleşemiyorsun.
Buraya geldiğinden beri kendi çıkarımlarından bahseden, tam bir çocuk oyunu oynayan basit bir adamsın. Düzgün bir soru bile soramadın hala bana, farkında mısın?
Tamam, hemen ciddi konulara geçelim.
Geç artık geç!
Mesela bankaya aldırdığın o yeni villan.
Evet, arkadaşların hepsini cezaevine atma karşılığında o villayı aldım. Var mı başka?
Dergi operasyonu sen yaptırdın değil mi?
Ben yaptırdım. Senin başına ne geliyorsa hepsinin sorumlusu benim. Tamam mı?